Haberlerimizde hep aktarıyoruz, o anlar güvenlik kamerasına yansıdı diyoruz. Ancak bazı anlarda güvenlik kamerası da yetersiz kalabiliyor. Kaydedilen görüntüde ya araç plakası okunmuyor ya da ışık parlamaları yaşanıyor. Peki ev, iş yeri veya araca güvenlik ve yol kamerası alırken nelere dikkat etmek lazım? Detaylar haberimizde.
İstanbul Eyüp'te bir otobüs park halindeki araca çarpıp kaçtı. Kameralar kaza anını kaydetti ancak plaka okunamadığı için sürücüye ulaşılamadı. Güvenlik kameralarının önemi bir kez daha anlaşıldı.
Ürün almak istediğinizde gece renkli kameralar tercih edilmeli. Yani gece gündüz gibi görüntü veriyor. Mesela araçların plakalarını, ya gündüz nasıl bir görüntü varsa plakayı aynı şekilde görüntüleyebiliyor.
Suçla mücadelede en etkili araçlardan biri hem caydırıcı etkisiyle hem de olayların aydınlatılmasında öne çıkıyor. Ancak bazı güvenlik kameraları bunda yetersiz kalıyor. Peki güvenlik kamerası alırken dikkat edilmesi gerekenler neler?
O kameraları alırken görüntü çözünürlüğü tabii ki yüksek olması gerekiyor. Gece renkli görüntü olması gerekiyor. Bu kameraları alırken bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de görüntü parlamasına engel olan kameralar var. Bir de hareket algılama var. Dört özelliğe dikkat ederlerse güzel bir görüntü alırlar.
Olmazsa olmaz güvenlik tedbirleri açısından. Video çözünürlüğünün yüksek olması en önemli dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesiydi. Ve online olarak dışarıdan bunu izleyebiliyor olmamız, bunlar önemli şeyler.
Yapay zeka destekli güvenlik kameraları uzmanlar tarafından öneriliyor. Bu kameralar teknolojik anlamda birçok özelliği içinde barındırıyor.
Birçok yerde kullanabileceğimiz kameralar aslına bakarsanız yapay zeka destekli P T Z kameralardır. Personel takip, e, yangın takip, yasa dışı takip, ters yönde park ihlali, personel görev yeri ayrılma, bölgeye izinsiz giriş ve e, cansız nesne takip gibi birçok özellik var.
Kendi güvenliğimiz ve iş yerimizin güvenliği için taktırdık. Caydırıcı amaçlı çok iyi bir şey. on beş günde bir burada bir kaza oluyor, bir olay oluyor. Polisler sürekli geliyor, bizden bunları istiyorlar.
Uzmanlar internet sitelerinden kamera alacak kişilere ürüne dair yapılan inceleme ve test videolarını izlemelerini, kullanıcı yorumlarını dikkatle okumalarını öneriyor.